Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tablomuzdaki bir sütunun içeriğine göre bulunup renklendirilmesini göstermek istiyorum. Tablomun tüm alanını seçiyorum, veri alanını ve bu işlemi koşullu biçimlendirme ile ve içerisindeki bul fonksiyonu ile yapacağım. Mbul search. Bu büyük harf küçük harf duyarlı anlamına geliyor. Geldim, yeni kural formülle yapacağız bunu. Neye bakıyoruz? Ee, eşittir mbul e, diyoruz. Ne aranacak? Buradaki aranacak. Nerede aranacak? Bu sütunda aranacak, ürün sütunlarında. Orada sadece sütun taraflı bir kilitleme olacak. Onu da F dörtte düzeltiyorum. Dolar D dört. O kadar. Eğer böyle ise istediğimiz rengi e, vereceğiz. Böylelikle işte süt geçenler, işte efendim muz geçenler, et geçenler, yağ geçenler gibi istediğimiz içeriğine göre ondan sonra bir renklendirme işlemi yapıyor olacağız.